Deyin ağzıma.
Abo.
Sana yemin ediyorum vücudum cacığa döndü.
<laughs> Kafa yapmıştın ha.
Vallahi, vallahi çok fenayım. Bir de tuttum işe gittim ondan sonra.
Abo.
Geçmiş olsun.
Cacadım.
Vallahi.
Orada bir şeyler dönüyordur. Ha, tamam. Niye şu gitti oraya?
Zilin Alik oynuyorsa beni oynatmaz bu arada ha.
Team oynayaydı o. Be beceremez Team oyunu.
Z- Kim oynuyor Zilin'i?
Ha.
Tamam.
İyi gibi. Şey bilmiyor o.
Yusuf bilmiyor. Yusuf kötü.
E, Yusuf bilmiyor. Ya Zilean'ı bilmiyor.
Yusuf kötü oynuyor lan, az önce onun yüzünden kaybettik. <laughs>
Ya bak sihirli yıldız çıkmış. O sihirli yıldız mı çıkıyordur Zilean'ı?
İyi maç.
Ben Garen'le ben Garen'le oynayamam ki ya.
Gelin çimen pusak gelin. Sen var ya neyi kas biliyor musun? Bana sorarsan. Ee, büyülük.
Tank.
Büyü direnci. Full art full büyü direnci.
Aynen şu bir kesin çıkayım.
Benim de şey olacak. İlk itemimi tamamlayayım gece tırpanına direktman şey çıkacağım. Ruh gömleği.
Harbi.
Hı.
Hecarim'i düşürürsek.
Ha geldim. Heh, yatırırız hepsini dur. Tamam ya Kubi ölü. Bir Alik sıkıntı. Ali'yi de keseriz de.
Karşıda karşı
Ali beceremez Teemo.
Bu arada bu arada Master kerileyecek ha.
dört yaralı on ölü.
Ali A D C A D C'ci o beceremez öyle.
Yok. Talat.
Kanka daha oynardım ben ya.
Kule biraz dert ya.
Ali'yi keseyim de başka bir şey isterim.
<laughs> Bu arada Gülbeniz tank çıksın bu oyun rahat keriler ha.
<laughs>
Tank çıkacağım.
Girecek mi?
Gelemem.
Girsin.
Bak sen. Yargı dağıtıyor ha.
Ölme, ölme, ölme.
Kanka biraz yardım mı etseydin? Girsek düz keserdik de. Vur kanka. Kör oldum. Vuruşun vuruşun.
Ama
Gülbeniz milyonu sat. Ali Ali.
Ali öldüreyim. Ali öldüreceğim. Ay öldüremedim.
Aga sen kafayı yemişsin.
Ya aptal herif ya.
Aga sen kafayı yemişsin.
Hecarim
Kanka
<laughs>
geliyor.
yanlış girdiniz ya. Toplu girsek alırdık bu arada ya. Kestin. Nice kanka.
Çok güzel. Gel alırız bunu da. Abi.
Ben gelemem daha. O, o ulti pasifi yok ya. Kes lan dedik. <laughs> Oy Talat. Kardeşim.
Kanka L C S ya kardeşim bunun için doğduk. Kestin o ikisini de bu arada.
Ama sen sahtekarsın ya.
Tamam öldü. Tamam o öldü. E kanka beni mi saklıyorsun gel.
Really?
Ali bir de kesin ya. Var top tutsun da.
Göz çıktığı anda Ali'ye gıcıklık olsun diye herkes minyonu falan bırakıp gö- e, içlerine vuruyor, tamam mı?
<laughs> Aynen. Aynen. Belki sıkıntı şimdi karşıda.
Ölsem mi ya? Yok yok hepsini kestik bu arada. Benim düz vuruşum açılsın. Ezvin.
Ultim var.
Hepsinin ultisi var.
Gireriz. Tamam sattı. Kule bende.
Yok kanka.
Kanka kule ben. Ah oğlum arka bir can lan.
Şey, Yusuf ultisini attı mı?
Aa ultim geldi.
Yok. Yusuf şey mi oynuyor?
Wow,
Atmadı kanka.
dert. Ben Yusuf'un ultisini bekledim de adam kötü olduğundan atmadı harbi ya.
İsteydin orada. Ya alırsınız gene de.
Bir bir ulti atmam yok mu?
Geliyor.
Ben Ali'yi çıkardım o arada.
Can alalım. Can almayak mı?
Vallahi
Belki atlamayı
Belki şurada alak.
al, alın.
bekliyor.
Belki girse bile bir altı yemez ki ya.
Şuradan bir tane minyon bıraksanız bana, ben Q atıp adamları dürtsem.
Aa şurada şey var.
Yok yeter.
Mantar.
Can çekmem lazım.
Hı, kesin.
Ultiye vurun.
Vuramam ben yakıncılım yanlışlıkla çarparım.
Ben vuruyorum.
Ali şu çalda mı yok değil.
Hadi ama.
Şurada ultisi vardı.
Tamam gir gir.
Abi çok kule dibindeler ama ya.
Tamam tamam. Evet ya.
Ama ama ama.
Evet dikkat.
Uzak durun benden uzak durun.
Cem.
Gülbene sen şey çıksana hız kesen.
Söyleyeceğim şimdi onu çıkıyor.
Tamam girdi bana.
Ah.
Gelecek.
Ulti yer kafasına.
Bence gelsin zaten.
Tamam.
Ay yemedi ul kaçtı gitti ya.
Yaşadı. Aha Yusuf kendini ulti attı. Kız gelemiyorum. Çok güzel. Ali çok güzel.
Kanka be.
Kanka geç girdik ya.
Kanka Draktar yok ya. Ondan dolayı şey olmadı. Görünmez olamadım ben ya.
Tamam tamam tamam.
Kule, kule altından
Gireceğiz şimdi. Tamam.
Oha.
çıkın değil mi? Ama yok ya. O kadar da şey yapmayalım.
Onlar bizim saldırmamızı bekliyor. Bak biz o gaflete düşmeyelim.
Tükürecek, şayvana tükürecek.
Dursun o sıkıntı değil de. Can al.
Can can can.
Arkada canımız var mı? Şey gelecek bu arada atla. Ha.
Atlı.
Benim Ali'yi bir teklemem yok mu ya?
Dur bakayım.
Bak bak bak. Şşt.
Kanka Ali'yi bilmem de. Dur bakayım. Bir dakika bekleyin.
Şurada Ali.
Geldi Ali Çin'in orada.
Tamam çok güzel.
Ali'yi bir keseyim öyle var ya. Başka bir şey iste.
Tamam son dakika.
Yes!
<laughs>
Ah kaçıyorum ben kaçıyorum dur.
Vuruş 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 vuruş.
Dur ki hiçbir skillim yok hiçbir skillim yok. Bir de Q gel Allah kahretsin beni.
Oo.
Berke ne çıkmış ki oğlum? Adam turbo kimyasalla kesti sizi. Neyse sıkıntı yok.
Tank ya.
Belki bunu çıktıysa iyi.
Hız kesen çıktım Merkür çıkıyorum şimdi.
Ol.
Merkür'ün adımları sonra ruh gömleği çıkıyorum.
Aynen.
Şey Karabalt falan da çıkabilir bilmez. Bir şeye gerek yok yani.
Tut onu. Kan. Ah be.
Hız kesen pasif ne işe yarar? Ha oraya atılıyorum.
Ana. Kubi.
Abi şaka mı bu ya?
Hmm. Aha çime çime çime.
Aa, uçak moduna ay.
Şurada şey var. Ulti.
Hmm.
Orada Alik mi var?
Ulti var.
Şurada.
Alik de orada.
Aynen bak Ali şurada.
Hmm.
O sinsi sinsi bekliyor.
Şimdi kill atın diyeceğim de hepimiz <laughs> şey mübarek.
Alik şeyler doldurdu ya. Kuleden uzak oynayak oradan aldık bence de. Ulti bekleyek. Acelemiz yok. İtsinler ya salın. Biz kule altında bekleyek.
Alik orada. Oha.
Çok güzel.
Wow. Vurdu bu arada.
Bunlar bir kesin gelin.
Bakın bekleyin itmeyek. Adamlar gelsin bize.
Oraya çime girme.
Tam girmiyorum sakin.
<laughs>
Ödüm koptu oğlum. Yarıcan götürür ora. Ali kuraya kusmuş.
Bekleyin de adamlar gelsin bak.
Ben azıcık can çekeceğim milyonlardan.
Gelmeyecek ya adamlar. Var ya maç late uzarsa biz çok daha güçlüyüz bu arada.
Tabii ki de.
Çok daha güçlüyüz de.
Vladimir'imiz var.
Tamam sattı.
Ananı satayım.
Öldü öldü. Alik Ali.
Ulti attığım adama bak ya.
Alik. Kule dibine gitti tüh ya.
Kule altından
Ben de herhalde.
Şu Ali'yi bir kesmemiz yok muydu?
çıkın ama be.
Ali'yi bir. Ali'yi bir.
Şu çimdekileri temizleyin.
Ananı satı.
Abo süpersin vur. Oğlum
Oh,
Kesin Gülbeniz.
Q'yu misklik vurdun ha.
sana.
Ben olmasam gene <laughs> kesemiyordum.
Kule şey Gülbeniz Gülbeniz çimin içini kes.
Keserdim gene ya. Dur tamam.
Çimin içini kes.
Öle, ölerim. Ölerim.
Ölerim.
Aman ha.
Hı. Ya Ali'yi ben kesecektim ya.
<laughs> Q'nu misklik vurdu.
He evet biraz öyle oldu.
Sinirlendi.
Ölüyorum.
Bak sinirlendi sinirlendi.
Geliyorum geliyorum.
Ölüyorum. Ölüyorum.
Geliyorum. Ceryan Dariye yardım.
Oy.
Abo gel, ya kaç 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 ben ben de ölürüm orada.
Valla can çalmam olsa keserdim de kanka can çalmam yok ya.
Ananı sat. Oho. Aa Kubi geldi. Kubi geldi.
Kestiniz kestiniz.
Lan oğlum ben niye hiç kill alamıyorum lan?
Ay.
Zilean ne kadar çok vurdu öyle ya.
Ay bu salak bana atacak. Lan can almamız lazım. Can almamız lazım. Can can can.
Geldim.
Çingenem çingenem kara gözlü çingenem.
Bize gelmiyor mu?
Alın siz alın.
Ben bir elli gold bekleyeyim mi?
Bekle. elli gol çok bir şey değil ki.
Ya birazdan ruh gömleğini de çıkacağım. Ben o zaman gör ben. Ultime yirmi saniye var, gene yaparız bir şeyler. Sakin oynayalım.
Bayağı iyi oynadın ha.
Abi. Kim? Aha. Uç.
Minyonları kesmemiz lazımdır.
Tamam öldü. Sakin sakin çok güzel. Kanka tamam ulti ulti aldık ulti aldık.
Bak ama ama ama
Oy oy oy. Kanka dur be. Ben çok takladım ya.
ama abi kule kule altından çıkın be.
Vurun vurun. Gülbeniz vur.
Vuruyorum. Ya ulti attım.
Abi bir tane de kill bana salın. Kadanınızı alayım. Hep diğer kim kili beni almış.
Kadanızı alayım şu kuleye vurun artık. Gülbeniz full cansın.
Vur oğlum.
Dur gitme oğlum gitme. Tamam kule minyon geldi.
Ah tamam.
Kanka sen kafayı yemişsin adam niye girmiyor.
<laughs> Bak geldi gene.
Gel gel.
Hadi şunu bir kesek hele ne oldu? Bir kesek hele.
Tamam Müslümana girdi.
Ananı satayım.
Kestin. Ultin yok mu? Kız vuruş vuruş.
Kesemedim. Kesemedim.
Adamla vuruş işte.
Dur dur şu öldürecek.
Kaçma adamdan.
Allah kahretsin ya. Hepsi birden geldi.
Adamla vuruş kaçma orada.
Help yapacak var mı help yine? Muhtaç oluyorum herkesin şu an.
Hmm. Ben neyden hasar yiyorum abi? Çok vuruyor lan herhalde.
Ah be.
Ha Alik de çok vuruyor. Güzel tamam. Buradan yolumuzu bulabiliriz.
Ruh gömleği şu full büyü direnci bir çıkayım.
Tamam benim can çalmam oldu. Şimdi keseriz hepsini. Kanka minyonlar tutsana. Ben geldim.
Kanka tutamam ki. Öldürürler beni.
Geldim geldim. Geldim geldim git.
Talat bizi orada Üzerler kanka.
Kanka üzmezler de. Dedim sen üzmezler değil. Dinlemiyor ki beni.
Geliyorum. Gelemiyorum.
At artık Gülbeniz.
<laughs>
Oo. Abi ne oldu?
Ne oldu?
Ne ne oldu lan?
Ama hasar atmadı. Nasıl yani?
Ne nasıl hasar atmadı lan?
He, değil mi?
Kanka Hecarim ultisi bana ulti attı ama ben yemedim damage'ını.
Ultisi şey olmadı.
W.
O zaten fear atmıyor mu ya?
Yok yok hasar da atıyor da W engelledi büyük ihtimalle. Benim ultim var. Bu arada Orhan bekleyin de ben burada penta
Dalmayın, dalmayın.
at.
Yok yok. Ben ölmek için girdim oraya ya.
Adam içeride mi öldü lan? Bekleyin bekleyin ben geldim. Yemleyin.
Hey!
Uy.
Dur dur dur, skinim yok.
Abi.
Uy. Hadi. Hadi.
Gel buraya.
Ya. Tamam.
Gel buraya. Şu Ali'yi bir kesseydik ya. Neyse. Şu salağın milyonlarını keseyim bari. Ah bir ultim olsa. Ee, gıdıkladım. Neyse. Ölmek istemiyorum.
Gidelim de canlar toplayak bari gel. Çingenem çingenem.
<laughs> Kaç.
Uy, bu ağır oldu aga.
Oy. Hemen bir diz. Ağla.
<laughs>
<laughs>
<laughs> Ödlek.
Gelecek mi acaba?
Sence girer mi?
Kanka bilmiyorum ki. Tamam Ali öldü. Tamam kalan size ya.
Tamam.
Oho.
Yok yok kanka.
Ben bu adamı niye kesemiyorum ya? Ha.
Kanka W hasar azaltmıyor mu onu?
<laughs> Valla çok güzel oynadık be.
Ben öyle hatırlıyorum.
Var ya çok mutlu oldum.
Bir de çivili çekmiş kanka.
Lo durun da bir can çekeyim lo. Yiyorsunuz minyonları.
Vur baba kuleye. Vur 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 vur.
Kurtlar sofrası.
Şey gibi bir seri maçımız gibi. Vurun vurun vurun. Çerez yazacağım. Oyun bitsin de.
Dur dur hele dur. Vurma vurma.
Çerez.
<laughs>
Yok
Vurma vurma dur.
Gizem Gülme.
kaybederik kaybederik.
Yok oğlum bir şey olmadı lo.
Gizem Gülbeniz buzdu.
Talat sen İrelia oynuyor muydun ya?
Ali.
Güçlü oğlum. Çar aşırı bozuk.
Ali şuraya alın hele Ali.
Dur bir çağırsınlar. He şuraya bir alın hele.
Alın bakayım Ali. Hadi bir el daha girek sonra ben uyuyorum.
Ben de.
Ha, alo.
Alo.
He şunları çek çek.
Tebrik ederim. Yok çekme. Hadi bir daha serisinden aynı takım dönek diyorlar.
Hadi.
Dur dur bir dakika.